Sevgili öğrencilerimiz, Türkiye'nin ilk ve tek uluslararası merkezi Dil Akademisi'nde avantajlı erken kayıt fırsatları devam ediyor. 35 şubemizle Türkiye genelinde aynı eğitim kalitesiyle hizmetinizdeyiz. Dil öğrenmenizin yanı sıra sizi uluslararası alanda yer alabilmeniz için hazırlıyoruz. Dünyada ilk kez uygulanan şeffaf eğitim modelimizle öğrencilerimize en kaliteli dil eğitimini sunuyoruz. British Council English Score sınavıyla uluslararası geçerli dil sertifikası alma imkanı sunuyoruz. IELTS resmi kayıt ofisi olarak sınav hazırlığınızı destekliyoruz. GCSE sistemimizle küresel İngilizce ölçeğinde ilerlemenizi sağlıyoruz. Özgüvenle İngilizce konuşmanızı sağlayacak şube atmosferimiz ve süreç odaklı öğrenme yaklaşımımızla öne çıkıyoruz. Performans değerlendirme sistemiyle ilerlemenizi takip ediyoruz. Yurt dışı eğitimleri, network fırsatları ve CV hazırlama teknikleriyle kariyerinizi şekillendiriyoruz. Hemen kaydınızı yaptırın ve dil öğrenme maceranıza bugün başlayın.